Bağışlayan ve merhamet eden Allah'ın adıyla başlıyoruz Allah'ım. Arkadaşlar, yine bir videoyla karşınızdayız. Olası göktaşı düşme noktalarını tarıyoruz. Evet, daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi 2021 yılının 15 Ağustos'unun 22 saat sularında gece bir yolculuk esnasında yanımdaki misafirlerim de şahit olduğu ve onlara da gösterdiğim şekilde tam aracımızın gidiş istikametinde Marmara bölgesi, daha önce söylememiştim, Marmara bölgesi ne düşen ayrıntıyı fazla vermek istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Marmara bölgesine düştüğünü tahmin ettiğimiz göktaşının peşindeyiz arkadaşlar. Bu göktaşı muhtemelen gökyüzünde parçalandı arkadaşlar ve binlerce parçası düştü ve şöyle diyebiliriz, yani düşüş metrekare alanı da çok büyük bir metrekare alanına sahip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun için yine muhtemel arazide çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, aramalarımız devam ediyor. Şimdi sürekli arama yaptığımız için normal göktaşı mı değil mi veya hangi maden, diğer taşlarla da ilgili alakalımız olduğu için onları da az çok Allah'ın izniyle tanımaya başladık arkadaşlar. Evet, şurada bir anımsatan, göktaşını anımsatan bir taş var arkadaşlar. Onu şimdi mıknatıs testimize tabi tutacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Tutmuyor arkadaşlar. Bu daha çok Jasper taşına benziyor veya kuvars oluşumuna da benziyor arkadaşlar. Evet, şurada da ileride de bir taş var arkadaşlar. Uzaktan göstereyim baştan size. Evet, bu da göktaşına benziyor arkadaşlar. Şöyle yakın çekim alayım. Mıknatıs testimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, çekmiyor. Elimize aldığımızda şöyle üstü güneşten dolayı arkadaşlar, deformasyondan dolayı göktaşı olarak da gözükebilmekte. Onun için altına bakıyoruz. Altı da sanki öyle onu andırıyor, göktaşını andırıyor ama bu da sanki kuvars oluşmuş sanki arkadaşlar. Mıknatıs tutmuyor arkadaşlar. Evet. Bunu da ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Göktaşları bildiğiniz gibi taşlı, demirli taşı ve demirli olabilmektedir arkadaşlar. Demirli olanları ancak mıknatıs testiyle bulabiliriz. Ama taşlı, tamamen taş olan gök taşlarını bulabilmek için ancak gözle muayene yapıp ondan sonra kimyasal testlere tabi tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şurada demin attığımız bir kuvars oluşumunun yanında hemen bir göktaşı oluşumuna benzer bir küçük taş var arkadaşlar. Hemen onu testi tabi tutacağız arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum yakından size. Evet. Benziyor arkadaşlar. Şöyle mıknatıs testini yapacağım şimdi. Şöyle, bu da yere çakılmış herhalde. Bir mıknatısımla kenarlarını eşmek istiyorum. Şöyle. Komple bir toprak parçası geldi. Şimdi parçalandı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi düştü. Açığa düştü arkadaşlar. Evet. Mıknatıs gördüğünüz gibi mıknatısımız tuttu arkadaşlar. Aynen. Olası göktaşımız arkadaşlar.